Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda arkadaşlar Mordo'muzu beş elli yapacağız. Şöyle yüz dokuz K altın verdik ama arkadaşlar acaba geri kalanı yükseltme yetecek mi? Gerçekten altın sıkıntısı büyük seviyelerde. Artık bakacağız, hayırlısı. İnşallah yeter arkadaşlar. beş elli yap ama yetmeyecek gibi duruyor. Abi baksana daha şimdiden altmış dokuz K istedi bile. Vallahi olmadı, artık satacağız bir şeyler arkadaşlar. Vallahi billahi altınlar İnşallah yeter. Çok fakir kaldık arkadaşlar. Yani bu altın konusunda eyvah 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 yetmedi. Eyvah eyvah. Ah fakirliği kes. on üç K. Ben biraz bir şeyler satayım arkadaşlar. Bu böyle yetmedi. Vallahi yetmedi ya. Fakirliğin gözü kör olsun. Aslında arena rozeti var. Biraz arena rozeti açayım o zaman arkadaşlar. Bakayım ne çıkacak. doksan dokuz K, bari yüz K olaydı o da. <laughs> yüz K da değil. Biraz açayım arkadaşlar. İnşallah bir güzel bir şeyler gelir inşallah. Biraz kredi, biraz altın, bolca hepsinden. Vallahi fakirliğin gözü kör olsun arkadaşlar. Görüyorsunuz yani. Altınsızlık yani hatırlıyorum ya, bundan üç dört öncesine kadar beş altı M altınım vardı. Ama şimdi hiçbir şey kalmamış arkadaşlar yani. Kabamın bir an önce bu olaya el atması lazım, yoksa patlayacağız. yetmiş dört K altın, yüz elli kredi gayet güzel arkadaşlar. Allah bereket versin. Bakalım daha neler çıkacak. Hadi inşallah güzel bir şey. Allah Allah, A bağlantı hatası vermez mi? O yüz beşe yüz altmış beş. yüz kırk ikiye yüz doksan beş. Allah bereket versin arkadaşlar. Hemen devam. Şöyle seviye yükselteyim. Ah koskoca Mordo'nun geldiği hale bak ya. Yarım kaldı ya resmen. Neyse çok şükür bir şekilde arkadaşlar yükseltebildik ama altınsızlıktan da fakirliğin dibine vurdum arkadaşlar. Şuradan da ödüllerimi alayım. O iki bin beş yüz altın, <laughs> Allah bereket versin. Ve yirmi beş kredi. Mordo arkadaşlar benim çok sevdiğim, çok fantastik gördüğüm bir karakter. Yani oynamasından çok keyif alıyorum.
Şöyle birkaç adım burada gideyim arkadaşlar. Hem de karakteri bir göstermiş olalım. Bu arada beş yıldızlı arkadaşlar Void'imi kopyaladım. Bir beş yıldız kristali açmıştım. Tabi onları daha önce söylediğim gibi arkadaşlar hani videolara çekmiyorum. Ama kopyaladım. Güzel hero yani. Sinerjilerinde çok bir cacık yok arkadaşlar. Ama işte Dormammu falan eğer olursa ekipte Dormammu ile bir diriltme muhabbeti var. Ben de bildiğiniz üzere arkadaşlar kanama zehir açık. O yüzden biraz sağlık fazla gider. Ama Nick Fury sinerjisiyle bu olaya bir el atarız. Daha biraz da bundan alalım. Bir iki adım gösterelim. Arkadaşlar e, Mordo'nun birkaç farklı kombinasyonu, birkaç güzel özelliği var. Bunlardan bir tanesi siper artı ağır saldırı oynamanız. Siz ağır saldırıda beklerken hem bir güç barı dolana kadar kendisini doldurur. Hem de arkadaşlar üzerine hiddet spamlar ki bu hiddetler çok önemli. Çok güzel hiddetleri var arkadaşlar. Aynı zamanda özel saldırı biri bozma etkisi ve sersem verirken özel saldırı ikisi rakibin üzerindeki etkiler. Önce bu hiddete bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere üzerimde hiddet takviyesi biriktiriyorum ağır saldırı yaparak. Özel saldırı bir atayım ve bozmamı verdim arkadaşlar. beş yüz kırk beş yüz kırk gibi çok bomba bir bozma atıyor. Tabi üzerindeki hiddetle de orantılı arkadaşlar. Sersemletti anlar arkadaşlar. Ağır saldırıda bekleyin. Bam. Çok temiz ya. Hakikaten çok keyifli arkadaşlar oynaması bu karakterle. Bir de böyle çok aman aman zor bir şey de yok. Vay, artı sekiz K koydu ikincisinde kritik arkadaşlar. Siper ağır saldırıyla gayet bomba bir karakter. Aynı zamanda siz blokta beklerken arkadaşlar enerji saldırılarına karşı direnç kazanan bir karakter. Tabi siz özel saldırı üç attığınız zaman da sağlık durumunuza göre sağlık da basabiliyorsunuz. Veyahut da arkadaşlar hiddet de spamlayabiliyorsunuz. Özellikle rakipler, karşınızdaki rakipler arkadaşlar kendi üzerine takviye açıyorsa o zaman daha bir bomba oluyor. Hemen şurada Venom'da onu da bir göstermek isterim arkadaşlar. Tabi çoğu zaman biz bunu defansta koyuyoruz veya defansta görüyoruz ama ben saldırıda daha faydalı olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Mordo'nun. Özellikle kendi kendine güç doldurması da ekstra bir güzelliği. Venom bildiğiniz üzere arkadaşlar kendi üzerine çok fazla takviye açan bir karakter. Yani özel saldırı iki attığımızda da rakibin üzerindeki takviye sayısına oranla arkadaşlar hasar vereceğiz. Hatta bir gösterelim.
Kendi kendine çok hızlı güç barı doldurması da Mordo'nun ayrı bir güzelliği arkadaşlar. Şöyle yine siper artı ağır saldırıyla üzerime hiddet spamlıyorum. Birazdan L iki'm de olacak arkadaşlar ve L iki'yi basacağım. Şu anda rakibin üzerinde bolca takviye var. Gördüğünüz üzere her saniye bin sekiz yüz bin sekiz yüz saldırı gidiyor arkadaşlar. Üzerine verdiğimiz ruh dikeniyle bir özel saldırı iki daha atıyorum ve onu zaten knockout edecek arkadaşlar. Üzerine bolca takviye açan hero'lara karşı da enfes kaliteli bir hero arkadaşlar. Bir de özel saldırı üçünü göstermek istiyorum. Yani benim gözümde çok değerli bir karakter. Ama bende beş yıldızısı yok arkadaşlar. dört yıldızısı vardı. Ben de onu fullledim zaten. Hop, yanlış yere tıkladım. Hop. Lay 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 lay. Şurada arkadaşlar şunu çıkarıp Heimdall'ı alayım. Sağlık seviyen ne kadar azsa özel saldırı üç attığında ona göre sağlık basma şansım var arkadaşlar oyunda. Özel saldırı üçüyle üç etki açıyor. Bunlar hiddet veya sağlık olarak değişecek. Önce arkadaşlar güç barımı bir fullleyeyim. Sonra sağlığımı azaltacağım. Biraz kendimizi dövdürelim. Yani şu siper ağır saldırıyla bile çok kaliteli arkadaşlar. dört yıldız bir karakter. Ne varsa bloğumuza yiyelim. beş bin beş yüz vuruyor arkadaşlar. dört yıldızı ağır saldırıyla kritik vurduğu zaman tabi bu sizin üzerinizdeki hiddet sayısına göre de değişir. Bir nevi çakma Hyperion arkadaşlar. Yani Hyperion'la tabii ki saldırıda mukayese edilemez. Ama hani bir nevi böyle ağır saldırı, siper, sersem ağırlıklı oynadığınızda yani üzerine hiddet basması, yine kendi güç barını kendisinin doldurması. Tabi Hyperion hasar aldığı zaman o bozulmuyor ama bunda hasar aldığı zaman bozuluyor arkadaşlar. Hani bunda da en azından siper yediğinizde darbe yemiyorsunuz. Astral kaçışından dolayı. Sağlığımı biraz daha düşüreceğim arkadaşlar.
<laughs> Yani çok keyif oynaması bir de çok basit arkadaşlar. Çok düz bir karakter. Güzel güzel sağlığımız iyice düşüyor. Bir özel saldırı üç atayım arkadaşlar. yüzde yirmi yedi kalmış sağlığım. Dediğim gibi üç tane takviye açacağım üzerime. Ya hiddet olacak bunlar ya da sağlık olacak. Bir tane sağlık açtı arkadaşlar. İki tane de hiddet olarak açtı ve saldırı gücü ne kadar yüksek hale geldi sırf iki tanesiyle. Yani küçüklerden daha etkili arkadaşlar bu. Şöyle sağlığımız bolca gitsin. Ve mor oynamak hakikaten çok kolay arkadaşlar. Yani siper atmanıza bile gerek yok. Geri çekilin. Güç barınızda oldukça sadece özel saldırı basın. Bu şekilde bile oynayabilirsiniz. Ben ilk zamanlarımda, yani bu beş yıldızların çok olmadığı zamanlarda arkadaşlar, dört yıldız Mordo'yla çok da keyifli oynuyordum. Çok da güzel bir karakter. Yani çok dışlamayın arkadaşlar bu karakteri. Değerini bilin yani. İlk geldiği zamanları hatırlıyorum. Millet hayrandı buna. Şimdi ayran oldular arkadaşlar yani. Bam. altı bin iki yüz abi ağır saldırıyla yani. Bam. Sağlığımız yüzde ona kadar düştü arkadaşlar. Bakalım daha ne kadar düşecek. yüzde birlerde bakalım, tabii ki şanstır, şans işi arkadaşlar. Ama şu anda en çok sağlık açma şansı olduğu oranlardayız. İki tane açtım arkadaşlar. Bir tane de hiddet açtı. Bu arada özel saldırı üç atınca kendisi koştu vurdu arkadaşlar. Ben öyle bir şey yapmadım. Yani çok da güzel sağlık dolduran bir karakter. O sersem verdim arkadaşlar saldırı birle. Ver siperi, git yanına. Bozma etkisi yani yok yok arkadaşlar karakterde. Hadi intihar edelim biraz. Bam. Ne varsa yağdırıyorum. Ve bu da knockout'lık kısmı. Arkadaşlar benim gözümde çok kaliteli bir karakter. Çok güzel bir karakter. Size hem özel saldırı bir, hem özel saldırı iki, hem de özel saldırı üçünü göstermeye çalıştım. Bunları daha kombineli bir şekilde yaparsanız eğer arkadaşlar bu karakterden çok yüksek verim alabilirsiniz. Siz bu karakter için ne düşünüyorsunuz? Düşüncenizi videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. İzlediğiniz için de teşekkür ediyorum. Herkese iyi oyunlar.